Bu videomuzda form üzerine çizdirdiğimiz bir diyot şekli butonlarla veya istersek klavyedeki yön tuşlarımızla yerini değiştirebileceğimiz, tabi form sınırları içinde kalmak kaydıyla bir örnek yapacağız. Başlayalım. Önce yeni bir proje başlatalım. Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonunu kullanıyorum. Formumuzun büyüklüğünü istediğimiz bir ölçüde tutabilirsiniz. dört tane buton oluşturacağım. Butonlarının isimlerini ve üzerlerindeki metinleri değiştireceğim. Butonlarımız hazır. Kodlamaya geçebiliriz. Uygulamamda metotlar arasında değer taşımayı kolaylaştırmak için eski usul yöntem kullanıyorum. Bir grafik nesnesine ihtiyacım var. Bunlara public tanımlıyorum her yerden erişebilmek için. Bir kalem nesnesine ihtiyacım var. Çizimi başlatacağım nokta için referans diye bir tane nokta tanımlıyorum. Bir de diyotu hareket ettirirken alacağı mesafe miktarını belirleyebilmek adına adim ismini verdiğim bir tam sayı değişken tanımlıyorum. Formumuz yüklendiğinde grafiğimizi oluşturacağız. Kalemimizi tanımlayacağız. Bu tanımlama işlemi de renk vererek olacak. Siyah renk.
Referans değişkenimiz için başlangıç noktalarını formumuzun genişlik ve yüksekliğini alarak oluşturacağım. Yani referansımız çizime başladığımız nokta burası olacak. Formumuzun arka plan rengi de beyaz olsun. Önce çizeceğimiz şekli görelim. Çizeceğimiz şekil bu diyot. Benim çizime başlayacağım nokta tamamen kendi tercihim, özel bir sebebi yok. Bu noktadan başlayacağım. Referansımız burası. Yani burası bir numaralı nokta. Önce bu çizgiyi çizdireceğim. Burası ikinci nokta. Sonra üçüncü noktadan dördüncü noktaya çizgimizi çizdireceğiz. Ondan sonra burası beşinci nokta. üçten beşe ve dörtten beşe çizgilerimi çizdireceğiz. beşten altıya ve yediden sekize. Yapacağım çizim sıralaması bu şekilde olacak. Her yer değişikliğinde formun temizlenip diyotun tekrar başka yeni pozisyonda çizilmesi şeklinde bir hareketlendirmemiz olacak. Bu çizme işlemi sürekli tekrar edeceğimden dolayı ayrı bir metot yazıyorum. Burada nokta türünde bir parametre atıyorum. Referans noktasını buraya göndereceğiz. Başlangıçta tabii ki. Daha sonra her yeri değiştiğinde bu referansımız yenilenmiş olacak. Gönderdiğimiz değere göre çizim tekrar edilecek. Önce noktalarımızı tanımlayalım. Kullanacağımız sekiz tane nokta var. Nokta bir zaten geliyor. Nokta iki nokta bire göre vereceğiz. Ben kullanacağım çizgilerin hepsinin uzunluğunu ellişer piksel olarak düşündüm. Yani elli birim uzağında olacak. Yatay bir çizgi olduğu için nokta birin x değerini elli artırmamız yeterli. Y değeri aynı kalacak. İlk çizgimizi çizdik. Duruma bir bakalım. Draw line fonksiyonuyla çizim yapacağız. Penimiz kalem nokta birden nokta ikiye. Bu metodu da form load içerisinde, yani açılışta çağıralım. Tabi referans noktamıza göndererek.
Çalıştırıyoruz. Formumuza herhangi bir çizim yapılmadı. Küçük bir düzeltme yapacağız. Benim kullandığım çözüm forma bir paint olay işleyicisi eklemek ve form bir paint adında bir metot ekleyeceğiz. Bu metodumuzda da diyot çiz metodunu çağıracağız. Evet, ilk çizgimiz çizildi. Çizgileri ekleyerek gidelim. Bu üçüncü noktamızda nokta birin x değerinden elli uzakta ve y değerinden de elli eksik. Dördüncü noktamızda nokta birin x değerinden elli fazla ve nokta birin y değerinden de elli fazla olacak şekilde oluşturuldu. Buna ait çizim komutlarımızı da yazalım. Şurayı kopyalıyorum. Nokta üçten nokta dörde. Nokta bir, nokta iki, nokta üç ve nokta dört. Çizimin nasıl devam edeceğini tahmin etmişsinizdir. Üçgenimizi oluşturacağız. Son çizgimizi uzatacağız ve yukarıdan aşağı dik bir çizgi daha indireceğiz. Beşinci nokta artık nokta birden yüz birim uzakta olacak. Beşinci noktayı kullanarak üçgenimizi tamamlayalım. İki tane çizgi çizeceğiz. Yanlış yazdım. Nokta üçten nokta beşe ve nokta dörtten nokta beşe. İki tane çizgimiz kaldı. Altıncı noktayı tanımlayacağız. yedi ve sekizi tanımlayacağız ve çizgilerimizi oluşturacağız.
Çizimimiz tamamlandı. Şimdi sıra geldi bunu hareket ettirmeye. Hareket ediyor görüntüsü verebilmemiz için bizim diyotumuzu önce silmemiz, sonra yeniden başka bir yere çizmemiz lazım. Sildirme işlemi için bir metot oluşturacağım. Grafiğimizi siliyoruz. Yaptığımız işlem aslında tamamen beyaz renk vermek. Zemin rengimizle aynı rengi vererek temizliyoruz. Formdaki düğmelerimin hepsi için click metotlarını oluşturdum. Ama e, hareket komutlarını bu metotların içerisine yazmayacağım. Hareket için ayrı metotlar oluşturmayı planlıyorum. Çünkü ben daha sonra klavyenin tuşlarıyla da diyotumu hareket ettirebilmek istiyorum. O yüzden bunlarla ortak kullanacağım metotlar oluşturacağım. Üstteki butonumuz olan yukarı butonuyla başlayabiliriz. Diyotumuzu yukarı hareket ettirebilmek için yukarı adında bir metot oluşturuyorum. Burada yapacağımız iş önce sildirmek, sonra referans noktamızın y değerini değiştireceğiz. Adım değişkene kadar değiştiriyorum. Çünkü ben her yöne giderken belli bir eşit mesafede hareket etmesini istiyorum. Değişken kullandım. Tüm metotlarda aynı değişkenin adını yazacağım için bu değişkenin değerini değiştirdiğimde, adımı değiştirdiğimde hareket hızını ya da hareket ederken geçilen mesafeyi istediğim gibi artırıp azaltabileceğim hoşuma gitmezse. Eğer değişken kullanmasaydım tüm metotların içindeki sayıları değiştirmem gerekecekti. Bununla uğraşmak istemediğim için tek bir değişkenle bu meseleyi çözeceğim. Yukarı giderken de bizim referans noktamızın y değerini, yani yukarıdan aşağı bulunduğu pozisyon, onu azaltmamız lazım ki yukarıya doğru gitsin. Aşağı indikçe y değeri artıyor. Formda yukarı doğru, formun üstlerine doğru çıktıkça y değeri azalıyor. Azaltıyoruz ve diyot çiz metodunu çağırıyoruz. Tabi referans noktamızı yeni haliyle oraya göndererek. Bu metodu da Yukarı butonuna tıklandığında çalışması için butonun click metodunun içerisine yazıyorum. Çalıştırdığımızda yukarı butonuna basıyoruz. Yukarı doğru hareketimiz gerçekleşiyor ama formun sınırına ulaştığımızda hareketine devam ediyor. Yani formun dışına çıktık. Diğer düğmelerimiz aktif olmadığı için aşağı indiremiyoruz. Bu form alanıyla hareketimizi sınırlandıralım. Bunun için yukarı harekette bir koşul yazalım. Referansımızın y değerinden adım değişkenini çıkarttığımızda elliden büyük bir değer oluyorsa bu durumda bu komutlarımız çalışsın. Diğer tüm komutlarımızı bu koşulun içerisine dahil edelim. Niye elli değerini seçtik? Çünkü bizim diyotumuzun üst çizgisi referansımızdan elli birim yukarıda. O yüzden elli değerini seçtim. Şimdi deneyelim. Yukarı doğru gidiyoruz. Evet, daha yukarı gitmiyor. Burada kaldı. Sınırlandırma yaptık. Buna çok benzer bir şekilde aşağıya inerken de yapacağımız işlemler var. O yüzden metodu kopyaladım. Adını değiştirdim. Koşulumuzu değiştirelim. Burada da referansımızın y değerinden adım eklediğimizde olacak işlemleri yazıyoruz. Adım kadar artırdığımızda referansın y değerini formumuzun yüksekliğinden, formun ismini belirtmeme gerek yok. Direkt height yazdığımda formun yüksekliği olduğunu biliyor Visual Studio. Formun büyüklüğünden yüz çıkarttım. Yaklaşık kabaca bir hesap yapıyorum. Form sınırına yüz birim kala hareketimizi sonlandıracağız. Bu değerden küçük olduğu sürece buradaki işlemler yapacak. Yani burada tabii artı eşit diyeceğiz. Y değerini artı adım kadar artıracak. Yeni yerine çizecek. Bu işlemi de alt sınıra gelene kadar yapacak. Deneyelim. Ha. Tabii aşağı giderken metodu çağırmayı unuttuk.
Aşağı iniyoruz. Ve burada kaldı. Tabi sınırlardan hoşlanmadıysanız koşulunuzu daha değişik de yazabilirsiniz veya pencere büyüklüğünüzü değiştirebilirsiniz. Sağa ve sola giderken de benzer işlemler yapacağız. Bu sefer referansımızın y noktasını değil de referansımızın x değerini artırıp azaltacağız. Tabi sağa ve sola giderken referansımızın y değeriyle değil x değeriyle ilgileniyoruz. X değerini artırıp azaltacağız. Sağa giderken x değeri azalacak. Referansımız zaten e, yani en soldaki nokta olduğu için referansın x değeri en sol değer. Diyotumuzun en uç değeri. Formumuzun sınırına kadar ulaştığımızda sıfır değerine ulaşmış olacak. Yani sıfırdan büyük olduğu sürece problem yok. Sola doğru gidebilir diyeceğiz. Tabii x değerini azaltarak ilerliyoruz. Metodumuzda sol buton klikle çağıralım. Sınıra ulaştı. Daha fazla gitmiyor. Son olarak sağa giderken yaptıracağımız işlemlere bakalım. Sağa giderken değeri azalttığımızda eğer formumuzun genişliğinden yaklaşık bizim diyotumuzun genişliği yüz elli birim kadar yaklaştığında durmasını sağlayalım. Tabi değerimizi artırıyoruz. Bu metodumuzda son düğmemizde çağırıyoruz. Deneyelim.
Bir miktar taşma oldu. yüz elli değil de yüz yetmiş yaptım. Bütün düğmelerimiz çalışıyor. Sıra geldi diyotumuzu klavye ile kontrol ettirmeye. Aslında hareketle ilgili her şeyi yaptık. Sadece klavye kontrol için gerekli metodu eklememiz yeterli. Forma eklemiş olduğumuz butonlar klavyenin tuşlarına basıldığında öncelikli olarak tıklanma eğiliminde. Dolayısıyla biz formun keypress veya keydown olaylarını kullanmadan process C M D key metodunda değişiklik yapacağız. Bu metotla hangi tuşlara basıldığını kontrol ettireceğiz. Koşullarımız var. Eğer keydata yukarı tuşu ise yukarı, aşağı tuşuna basıldıysa aşağı, sola ve sağa. Ve tuş kontrollerimizi de yaptık. Deneyelim. Metotlarımız zaten çalışıyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.